iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılı birinci TEOG sınavımız gerçekleşti. Türkçe dersiyle ilgili genel değerlendirme ve ardından soruların çözümünü gerçekleştireceğiz. Soruların geneliyle ilgili genel bir değerlendirme yapmak gerektiğinde sekizinci sınıf birinci TEOG Türkçe müfredatı ile ilgili paralel ve uygun bir şekilde soru dağılımı olduğunu görüyoruz. Sözcükte anlam konusundan dört, cümlede anlam konusundan iki, paragrafta anlam konusundan sekiz, fiilimsi konusundan iki, cümlenin öğeleri konusundan bir, yazı türleri konusundan iki ve noktalama işaretleri konusundan bir olmak üzere toplam yirmi soruluk bir Türkçe sınavı gerçekleştirildi. Genel manada bakıldığında anlam soruları olarak nitelendirdiğimiz sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragrafta anlam soruları ağırlıklı olarak karşımıza çıkıyor. Dil bilgisi olarak nitelendirdiğimiz fiilimsi, cümlenin öğeleri, yazı türleri ve noktalama işaretleri ile de ilgili yine sorularla karşılaştık. Soruların geneli itibariyle kolay ve orta düzeyde sorularla karşılaşıyoruz. Bununla birlikte yine bir iki tane zor soruyla karşılaştık. Bu genel değerlendirmenin ardından soruların çözümüne başlayabiliriz. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soru sözcükte anlam konusunda kelime gruplarının cümle içerisinde hangi anlamda kullanıldığını ölçmek üzere sorulmuş olan bir sorudur. İşini üstünkörü yaptığı için istediği sonucu elde edemedi cümlesinde altı çizili olan ifade gelişi güzel, çok üstüne düşmeden, ayrıntısına girmeden anlamlarıyla kullanılabilir. Bu anlamları şıklarda aradığımızda A şıkkında gelişi güzel ifadesi cümlenin içerisine yerleştirilmiş. Bu sebeple birinci sorumuzun doğru cevabı Adana şıkkı olarak karşımıza çıkacak. İkinci soruya baktığımızda, ikinci soruda yine sözcükte anlam konusunda kelimenin cümle içerisinde mecaz anlamıyla kullanılıp kullanılmadığını ölçmek üzere sorulmuş olan bir sorudur. A şıkkında, C şıkkında ve D şıkkında dönmek kelimesi gerçek anlamlarıyla kullanılırken B şıkkında kısa sürede burada bir şeyler döndüğünü anladım ifadesinde dönmek, yaşanmak anlamında kullanıldığı için mecaz anlamdadır ve ikinci sorunun doğru cevabı B şıkkı olarak değerlendirilmektedir.
Sınavımızın üçüncü sorusuna baktığımızda yine sözcükte anlam konusuyla ilgili kelimenin deyim içerisinde kullanılıp kullanılmadığını ölçmek amacıyla sorulmuş olan bir soruyla karşılaşıyoruz. Numaralanmış cümlelerin hangisinde ağız sözcüğü bir deyim içerisinde kullanılmamıştır? Birinci cümlede ağzı kulaklarına varmak ifadesinde ağız sözcüğü deyim içinde kullanılmış. İkinci cümlede ağzı laf yapmak ifadesiyle yine ağız kelimesi bir deyim içerisinde kullanılmış. Dördüncü cümlede öyle kişiler var ki konuştuklarında ağızlarından bal damlıyor. Ağzından bal damlamak ifadesi yine bir deyim olarak karşımıza çıkmaktadır. Üçüncü cümleye baktığımızda ise havanın kararmasıyla tekneler körfezin ağzına sıra sıra dizildi ifadesinde ağız kelimesi yan anlamıyla kullanılmıştır. Bu sebeple üçüncü sorunun doğru cevabı Ceyhan şıkkı olarak karşımıza çıkmaktadır. Dördüncü sorumuz yine sözcükte anlam konusuyla ilgili olarak verilen kelimenin cümle içerisinde uygun anlamıyla kullanılıp kullanılmadığını ölçmek açısından sorulmuş olan bir sorudur. B şıkkında araştırmacı konu üzerinde ciddi bir inceleme yapacağını söyledi cümlesinde geçen ciddi sözcüğünün yerine titizlik gösterilen, önem verilen ifadelerini getirmemiz mümkündür. Bunun dışında Adana, Ceyhan ve Denizli şıklarında ciddi kelimelerinin yerlerine yanlarında yazan anlamları getirdiğimizde uygun bir ifade oluşturmamış oluruz. Bu sebeple dördüncü sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olarak değerlendirilebilir. Beşinci soru cümlede anlam konusunda kavramları ölçmek amacıyla sorulmuş olan bir sorudur. Numaralanmış cümlelerden hangisi belirttiği öznel ve nesnel yargı yönüyle diğerlerinden farklıdır? Birinci cümlede esprili ve çocukça üslubu ifadesi cümlenin öznel olduğunu, ikinci cümlede iyi kelimesi metnin, cümlenin tamamını öznel bir ifadeye büründürmüştür. Dördüncü cümlede de yine sıcak kelimesi öznel bir ifade olarak karşımıza çıkmaktadır. Üçüncü cümlede ise mavi bir kitap ayracıyla piyasaya sunulan kitap yüz iki sayfadan oluşuyor cümlesiyle nesnel, yani doğruluğu herkes tarafından kabul edilen ve kanıtlanabilir bir ifade kullanılmıştır. Beşinci sorunun doğru cevabı C şıkkı olarak karşımıza çıkmaktadır.
Altıncı soruya geçtiğimizde, altıncı soru yine cümlede anlam ifadesini sormak ve bu konuyla ilgili bilgiyi ölçmek amacıyla sorulmuş olan bir sorudur. Türkçenin havasını okurlarıma solutmaya çalışırım. Yazar bu metindeki altı çizili ifadeyle aşağıdakilerden hangisini anlatmak istemiştir? Türkçenin havasını okurlarıma solutmaya çalışırım ifadesinde özellikle solutmaya kelimesi üzerinden hareket ettiğimizde D şıkkında dilin güzellik ve inceliklerini hissettirmeye çalıştığı ifadesiyle karşılaşabiliriz. Bu sebeple altıncı sorunun doğru cevabı Denizli şıkkı olarak karşımıza çıkmaktadır. Yedinci soru paragrafta anlam konusuyla ilgili. Bir paragrafta anlatılmak istenen asıl düşünceyi, ana fikri bulmak üzere sorulmuş bir soru. Ancak burada atasözleri de devreye sokulmuş ve yedinci soruda verilen metinde anlatılan asıl düşüncenin ve ana fikrin hangi atasözüyle değerlendirileceği ortaya çıkmış. Özellikle bilgi, görgü ve erdemleri ne kadar yoğun olursa, yoğunsa o kadar olgunluğa ulaşırlar. Bu olgunlukla ölçülü ve alçak gönüllü davranırlar cümleleri bize D şıkkında ağacın meyvesi olunca başını aşağı salar atasözünü hatırlatır. Sorumuzun doğru cevabı Denizli olarak karşımıza çıkmaktadır. Sınavımızın sekizinci sorusu yazı türleriyle ilgili bir soru. Bu metin okunduğunda özellikle tekerleme ifadeleri, daha sonra Kaf Dağı ifadesi, periler ifadesi, sihirli ifadesi dikkate alındığında tekerlemelerin sihirli, Kaf Dağı'nın ve periler ülkesinin daha çok masallarda karşımıza çıktığını görebiliriz. Bu sebeple sekizinci sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. Bir sonraki soru, dokuzuncu soru, yine yazı türlerinde anlatmaya bağlı metinler içerisinde anlatımın kim tarafından yapıldığını ifade etmektedir. Anlatmaya bağlı metinlerde anlatım üç farklı şekilde gerçekleştirilir. Birincisi kahraman bakış açısıdır. Diğeri gözlemci bakış açısıdır. Üçüncüsü de ilahi bakış açısı olarak karşımıza çıkar.
A şıkkı, C şıkkı ve D şıkkı okunduğunda anlatımların doğrudan bu olayın kahramanları tarafından ifade edildiğini görmek mümkündür. Ama B şıkkına baktığımızda uzun, kahverengi bir ağaç gibi duruyordu pencerenin ardında. Yüzünün genç çizgilerinde dünyanın bütün gerçeklerini kabul ettiğini ortaya koyan bir anlam vardı ifadesiyle anlatımın dışarıdan birisi tarafından yapıldığını, gözlemci bakış açısıyla anlatıldığını anlamak mümkündür. Adana, Ceyhan ve Denizli'de ise kahraman bakış açıları, yani olayı bizzat yaşayan, olayın bizzat içerisinde yer alan kişilerin olayı anlattığını görebiliriz. Dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı B şıkkında gözlemci bakış açısı olarak karşımıza çıkıyor. Onuncu soruya geçtiğimizde onuncu soru yine paragrafta anlam sorusudur. Paragrafta anlamda asıl anlatılmak isteneni, ana düşünceyi bulmak üzere öğrencilere sorulmuş olan bir soruyla karşı karşıyayız. Bu metnin yazarı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Metnin tamamını okumakla birlikte özellikle esinlenmek midir ifadesiyle karşılaştığımızda ve yazara bağışlanan bir andır bu, kırlangıcı yakaladınsa yakaladın ifadelerine baktığımızda ve yine bana da bu anı değerlendirmek düştü ifadesinde özellikle an ifadesi ön plana çıkarıldığında C şıkkında yer alan ilham zamanını kaçırmadan yazmaya başlamıştır ifadesinin doğru olduğunu görüyoruz. onuncu sorunun doğru cevabı Ceyhan olarak nitelendirilebilir. on birinci soruya geçtiğimizde on birinci soru yine paragrafta anlam sorusuyla ilgili bir kavramı bize soruyor. Bu oyunla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Bir yardımcı düşünce sorusu. A şıkkında nasıl oynandığına, B şıkkında kaç kişiyle oynandığına, C şıkkında nasıl tamamlandığına ve D şıkkında kazananın belirlenmesine ifadelerinin yukarıdaki metinde anlatılıp anlatılmadığına bakacağız. Nasıl oynandığına ifadesine baktığımızda tüm oyuncular önce ellerini iki kez bacaklarına vurur ve devamındaki cümlelerle oyunun nasıl oynandığını öğreniyoruz. C şıkkında nasıl tamamlandığına, el hareketlerinde ya da adlarını söylemede Hata yapan oyundan çıkar ve oyuncu sayısı azaldıkça hareketler daha hızlı yapılır. En sona kalan oyunu kazanır cümleleriyle birlikte nasıl tamamlandığına ve yine D şıkkında aynı ifadelerle kazananın belirlenmesiyle ilgili bilgilere de ulaşmak mümkündür. Ancak metnin içerisinde bahsedilen oyunun kaç kişiyle oynandığı ifade edilmemiştir. Bu sebeple sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkı olarak karşımıza çıkacaktır. on ikinci soruya bakalım. on ikinci soru yine bir paragrafta anlam sorusuyla ve yapı sorusuyla karşımıza çıkıyor. Özellikle karışık halde verilmiş olan cümlelerden mantık akışına göre bir paragraf oluşturulması isteniyor. C şıkkına dikkat ettiğimizde delikanlı kalabalığın uzağında durarak iş merkezine aşağıdan yukarıya doğru şöyle bir göz gezdirdi. Bina dört katlıydı. Zemin katta küçük bir lokanta vardı. Geniş pencereleri olan birinci katta çanta ve ayakkabı satan dükkanlar sıralıydı. Elektrikli tabelanın bulunduğu ikinci kat diş polikliniğiydi. Ondan yukarıda ise terzilerin, müzisyenlerin, doktorların tabelaları bulunuyordu. C şıkkında var olan sıralama yapıldığında anlatımın mantıklı bir olay sırasına ve bir akışa göre sıralandığını görmek mümkündür. on ikinci sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. on üçüncü soruya geldiğimizde yine paragrafta anlam sorusuyla karşılaşıyoruz. Ancak burada soru kökünden de hareketle anlaşılacağı üzere bu metinde aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangisi kullanılmıştır kavramı bize soruluyor. Özellikle altı çizili olan ifade gibidir ifadesi bir benzetme edatı olarak karşımıza çıkar. Ve buradaki anılarımız diye başlayan cümleyi tamamladığımızda buradaki anılarımız tamamen kaybettiğimiz, her fırsatta dönüp baktığımız bir fotoğraf albümü gibidir. Yani anılar ifadesini fotoğraf albümüne benzetiyoruz. on üçüncü sorunun doğru cevabı A şıkkında yer alan benzetme ifadesi olarak karşımıza çıkacak. on dördüncü soru yine bir paragraf sorusu. Bu paragraf sorusunda ise şıklarda verilen sorunun cevabı aranıyor. Sanatçı bu metinde aşağıdaki soruların hangisine cevap vermiştir ifadesiyle metni değerlendirilmemiz isteniyor. Metnin ilk cümlelerine baktığımızda elbette ben dile dayalı bir gösteri sanatının temsilcisiyim. Burada kişi hangi sanatın temsilcisi olduğunu ifade etmektedir. Devam eden cümlelerde ise edebiyat eğitimi almış olması, Ve yine devam eden cümlelerde felsefe eğitimi almış olması bize B şıkkındaki soruyu göstermektedir. Farklı alanlarda aldığınız eğitimlerin sanatınıza katkısı oldu mu? Sorunun doğru cevabı B şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. on beşinci soruya geçtiğimizde on beşinci soruda paragrafta yardımcı düşünce sorusuyla karşılaşıyoruz. Bu metinde kitap okuma ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz ifadesi bize soruluyor. Düşünce dünyasını geliştirir ifadesine okumak insanın fikir ve hayal dünyasını genişletir cümlesiyle ulaşabiliriz. Kelime hazinesini zenginleştirir ifadesini insanın sözcük dağarcığını ve üslubunu geliştirir cümlesinden çıkartabiliriz. C şıkkında yer alan başkalarını daha iyi anlamayı sağlar ifadesini ise okuyucuyu kitaplarda yeni dünyalar keşfeder, kendisini ve insanları daha iyi tanır cümlesinden çıkartmamız mümkündür. Ama D şıkkında yer alan seçici olmayı gerektirir ifadesi metinde bize söylenmemiştir. Bu sebeple sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. on altıncı soru yine bir paragrafta anlam sorusu. iki bin on dört iki bin on beş teog sınavı Türkçe dersi için paragraf soruları bu yıl fazlasıyla sorulmuş. Bu metinlerde vurgulanmak istenen ortak yön aşağıdakilerden hangisidir? Bu soruyu çözerken gerek birinci paragrafı gerek ikinci paragrafı okuduktan sonra her iki paragrafta da ortak olan asıl düşünceyi bulmamız ve bunu şıklarda uygun bir şekilde karşılaştırmamız gerekmektedir. Her iki paragraf da okunduğunda yabancı sözcüklerin yerine Türkçenin Türkçe sözcüklerin kullanılması ifade ediliyor. Gerek birinci paragrafta gerek ikinci paragrafta bir yabancı sözcüğün karşılığı olarak Türkçesi varsa bu kelimelerin kullanılmasının daha doğru ve daha güzel olacağı ifade edildiğinden C şıkkında yer alan yabancı sözcüklerin yerine Türkçelerini kullanmayı özendirmeleri her iki metninde ortak yönü olarak karşımıza çıkıyor ve bu sebeple on altıncı sorunun doğru cevabı C şıkkı olacak.
on yedinci soru, sekizinci sınıf müfredatı içerisinde yer alan dil bilgisi konularından fiilimsi kavramı ile ilgili gelmiş. Bu cümledeki altı çizili kelime ile aynı türde olan fiilimsi aşağıdakilerin hangisinde yer almaktadır? Bu soruyu yapabilmemiz için öncelikle bütün gece yağan karın kapladığı yollar nihayet açıldı cümlesinde altı çizili olarak verilmiş ifadenin hangi fiilimsi türü olduğunu bulmamız gerekmektedir. Dık dik eki sebebiyle altı çizili olan kelimenin sıfat fiil olduğunu görebiliriz. Şimdi şıklarda altı çizili olan kelimelerden hangisinin sıfat fiil olduğunu bulmamız gerekmektedir. A şıkkında gelişi ifadesi isim fiil, B şıkkında gidince ifadesi zarf fiil, C şıkkında düşünerek ifadesi yine zarf fiil olarak karşımıza çıkmaktadır. D şıkkında yer alan okunacak ifadesi ise acak ecek eki dolayısıyla sıfat fiil oluyor. Bu sebeple on yedinci sorunun doğru cevabı D şıkkı olarak karşımıza çıktı. on sekizinci soruya geçtiğimizde on sekizinci soru cümlenin öğeleri sorusu. Bu cümlede üç nokta ile belirtilen yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse cümle yer tamlayıcısı, bir başka adıyla dolaylı tümleç kazanmış olur sorusuyla karşı karşıyayız. D şıkkında yer alan bir dergide ifadesini cümlede verilen boşluğa getirdiğimizde yakın arkadaşım bir dergide köşe yazarlığı yaptı cümlesi karşımıza çıkıyor. Yaptı ifadesi cümlenin yüklemidir. Dolaylı tümleci bulmak için sorduğumuz nerede sorusunu yükleme yönelttiğimizde bir dergide ifadesiyle karşılaşmaktayız. Bu sebeple D şıkkında yer alan bir dergide ifadesi dolaylı tümleç ya da soruda sorulduğu üzere yer tamlayıcısı olarak karşımıza çıkmaktadır. A şıkkında, B şıkkında ve C şıkkında yer alan ifadeler cümleye getirildiğinde zarf tümleciyle karşılaşırız. Gençlik yıllarında ve geçen sene ne zaman sorularına karşılık gelir? Başarıyla ifadesi de nasıl sorusuna karşılık gelmektedir. Yaptığımız açıklama doğrultusunda on sekizinci sorunun doğru cevabı D şıkkı olarak karşımıza çıktı.
on dokuzuncu soru yine bir fiilimsi sorusu. Bu cümlede numaralandırılmış cümlelerden hangisi fiilimsidir? Kitapta beş duyumuzla tanıyıp hoşlandığımız şeylerden, verimli çalışmanın duyulmaz sevincinden ve birbirimize duyduğumuz sevgiden söz eden şiirler bulunuyor. Herhangi bir kelimenin fiilimsi olabilmesi için öncelikle fiil köküne sahip olması ve fiilimsi eki olarak nitelendirdiğimiz eklerden birini alması gerekmektedir. Bu açıklama üzere bakıldığında ikinci cümle içerisinde yer alan çalışmanın ifadesi isim fiil mame eki sebebiyle isim fiil olarak karşımıza çıkmaktadır. Onun dışında duyumuzla, sevgiden ve bulunuyor ifadeleri fiilimsi değildir. on dokuzuncu sorunun doğru cevabı B şıkkı olarak karşımıza çıkacak. yirminci soruya geldiğimizde yirminci soru noktalama işaretleri içerisinde yer alan virgül işaretinin kullanımı ile ilgili bir soru. Virgülün verilen örnek metinde hangi göreviyle kullanıldığı bize soruluyor ve aynı zamanda şıklarda da bu görevin ne olduğunu bulmamız isteniyor. Ormanlar, maziyi hatırlatan gölgeli yollar, sürü halinde uçuşan kuşlar beni daima etkilemiştir. Ormanlar, maziyi hatırlatan gölgeli yollar, sürü halinde uçuşan kuşlar ifadeleri eş görevli sözcüklerdir. Ve virgül bu cümlede yer alan eş görevli sözcükleri sıralamak ve birbirinden ayırt etmek için kullanılmıştır. A şıkkına dikkat ettiğimizde birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konmuştur ifadesi sorunun doğru cevabı olarak karşımıza çıkmaktadır. Genel itibariyle Türkçe testi kolay ve orta düzeydeki soruların ağırlıkta olduğu ancak zor soruların da bir iki tane olarak karşımıza çıktığı bir sınav şekline dönüştü. Tüm öğrencilerimize başarılar dileriz.